Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin. Dün Hazreti Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalib'in Zemzem kuyusunu kayması, kazmasıyla, Zemzem kuyusunu kazmasını emredilmesiyle ilgili hususu anlatmış. Bu hususun yarım kalan kısmından devam edeceğimizi söylemiştik. Evet, Zemzem kuyusunu kazmayla ilgili olay rüyasında Abdülmuttalib'e haber verildi. Abdülmuttalip o bölgeyi kazmak istediğinde yaşadığı bazı olaylar vardı. Buradaki en önemli nokta Mekke ahalisinin Abdülmuttalib'e yardım etmemesi. Yardım etmemesiyle birlikte Abdülmuttalib'in o anda tek oğlundan dolayı ki Mekke ahalisi oğulların çokluğuyla övünen bir topluluk olduğu için Abdülmuttalip'le alay etmişlerdi. Yani tek oğlu olması hesabıyla Allah Celle Celaluhu de ileriki zamanlarda Abdülmuttalib'e on evlat verdi. Ve orada Abdülmuttalib'in bir adağı olmuştu. Eğer Allah Celle Celaluhu beni oğullarla desteklerse onlardan birini Allah için adak edeceğini. Bu bir rivayettir. Biz bu rivayeti anlatıyoruz. Ee, sonuç olarak Allah Celle Celaluhu on evlat verdi ve bu on evlatı adağını yerine getirmek için Kabe'de topladı ve aralarında kura çekti. Ve kura Peygamber Efendimizin babası Abdullah'a çıktı. Ve Abdullah'ı boğazlamak için harekete geçince hem Abdülmuttalib'in diğer oğulları hem de Mekke ahalisi buna karşı çıktılar. Çünkü bunun bir başlangıç olduğunu, böyle bir şey yapıldığı takdirde ileriki zamanlarda hep bunun tekrar edeceğini ve buna ön ayaklık yapmış olacağından dolayı buna vesile olacağı için uygun bir tavır olmadığını belirterek buna bir çözüm aradılar. Ve o bölgeye yakın bir bölgedeki bir kadın, bir kadından, yani bu işleri yapan e, ne derler ona e, şey iste e, kadın bir kahine giderek o kahinden bir çözüm bulmasını istediklerinde o kahin onlara dedi ki bir tarafa Abdullah'ı koyun, bir tarafa da on tane deve koyun. O kura develere gelene kadar bu kurayı tekrar edin. Ve sonuç olarak bu kura çekildi ve yüz deveye kadar bu devam etti. Ve sonunda yüz deveye bu e, çekilen kura denk geldi. Abdülmuttalip emin olabilmek için üç sefer daha kura çektirdi ve o yüz deveye o kuralar tekrar çıkınca bu bunun diyetidir denildi ve o yüz deve kesilip Mekke ahalisine dağıtıldı. Bu şekilde bir olay olduğu rivayet edilmiştir. Biz de bu rivayeti sizlere anlatmış olalım. Bir diğer olay ki bu olay, bu yaşanan anlatacağımız olay hem Kur'an'la hem Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleriyle sabit olan bir olaydır. Ne, nedir o? Fil olayı, fil vakası. Fil vakası bizim bugün okuduğumuz Eraytellezî yükezzibu biddîn. Orada Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil, yani e, Fil suresinde geçen bir e, olaydır. Fil suresinde anlatılmış. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde ortaya konulmuş bir olaydır. Olay şu şekilde oluyor. E, Peygamber Efendimiz bu olay Kur'an'la sünnetle sabit dedik. Bu anlatılan olay Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde geçiyor. Rabbin fil sahiplerine neler etti? Görmedin mi? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üstüne ebabil kuşlarını gönderdi. O kuşlar üzerlerinde pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyorlardı üzerlerine. Böylece Allah onları yenilmiş, çiğnenmiş ekine çevirdi buyurarak bizlere bunu haber veriyor. Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinden birinde de şöyle geçiyor. Peygamber Efendimiz hani ilk umreye, Hudeybiye Anlaşması'nın yapıldığı o umreye çıktığı zaman Hudeybiye yokuşuna vardıklarında orada devesi Kusva, Kasva yere çöktü. İnsanlar deveyi kaldırmak istedikleri zaman deve yerinden kalkmadı. Bunun üzerine Ashab-ı Kiram dedi ki Kasva aksileşti, artık kalkmayacak. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kasva aksileşmedi, aksi, aksileşmek onun ahlakında yoktur. Ancak fili hapseden onu da hapsetmiştir buyurdu. Burada kastedilen kim? Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu dur dedi mi, onun dur dedikten sonra ileri gidecek hiçbir varlık yoktur. Allah Celle Celaluhu izin vermediği sürece hiçbir varlık gidemeyeceğini Allah Resulü bu şekilde bize beyan etmiş oluyor. Şimdi olayın içeriğine geldiğimiz zaman Yemen'i işgal eden, Yemen'i kendi kontrolüne alan bir Habeşistanlı. Kim bu? Ebrehe. Ebrehe oraya bir kilise yaptırdı Yemen'e. Kilise çok ihtişamlı bir kilise yaptırdı ve istedi ki, Yemen çünkü Arap'tır, Arapların hepsi Kabe'den yönünü kiliseye doğru dönsünler. Bunu istedi. Bedevi bir Arap da gelip onun içerisinde pis küçük abdestini yapınca bu onun son damla oldu. Yani e, şeyin atmasının, sinirlerinin yukarı çıkmasının, o artık Mekke'yi yıkmak isteğinin tamamen üst noktaya çıkması için bir sebep oldu. Ve bunun için yemin etti ve bir yola çıktı. Araplar Mekke'yi her ne kadar müşrik olsalar dahi mukaddes gördükleri için bunun için mücadele ettiler. Bunlardan biri de Himyerler liderinden Zu Nefer adında bir lider. Kavminden kendisine itaat edenlerle birlikte Ebrehe ile savaştı. Ebrehe'nin ordusu çok büyük olduğu için bunları mağlup etti. Zu Nefer ona ey kral ve e, bunların liderleri esir düştü. Ey kral, beni öldürme. Çünkü beni hayatta bırakman senin için öldürmemenden daha öldürmenden daha hayırlıdır deyince Ebrehe bu zatı affetti ve yanına aldı. Sonra Kabe'yi kastederek yürümeye devam etti. Yine Hasam kabilesinin bölgesine yaklaştığında Nüfeyl ve onunla beraber olanlar Yemen kabilelerinden çıkıp Ebrehe ile yine savaştılar. Ebrehe onları da mağlup etti ve Nüfeyl'i esir aldı. Nüfeyl ona ey kral, ben Arap diyarını iyi bilirim, beni öldürme. Şunu bil ki elim senin din, elim seni dinlemeleri ve sana itaat etmeleri için kavmimin üzerindedir buyurunca Ebrehe onu da öldürmekten vazgeçti. Nüfeyl yol göstermek için Ebrehe ile birlikte yola çıktı. Ebrehe Taif'e ulaştığında Muattib oğlu Mesud Sakif kabilesinden bir heyetle Ebrehe'nin huzuruna çıktı. Ey kral, biz senin kullarınız, sana karşı ihtilafımız yoktur. Bizim ile senin aranda kastettiğin şey yoktur. Ancak sen Mekke'deki Kabe'yi kastediyorsun. Dolayısıyla biz Beyt'in yolunu gösterecek birini seninle vereceğiz buyurdu. Bunlar her toplum içerisindeki çürük elmalardır. Yani hainlerdir. Bunlardan biri de işte Taif kabilesinin içindeki Sakif kabilesidir. Nitekim Peygamber Efendimiz'i taşlayanlar da bunlardır. Ama Allah'ın takdiri ilahisi Peygamber Efendimiz'in affettiği o topluluk daha sonra Müslüman olmuş ve İslam'ın emrine girdiği kitaplarda açık ve açık bir şekilde ortaya konmuştur. Mekke'nin fethinden sonra toplu halde Müslüman olmuşlardır. Ama daha öncesinde böyle hainlik yapan bir topluluk içerisindeydi bunlar.
Ve bu kabile Ebrehe'ye Ebu Rihal adındaki azatlı bir kölelerini verdiler ve bunlara yol göstermesi için Muannemes dedikleri bir yer ki burası Mekke ile Taif arasında ama Mekke'ye daha yakın bir yer. Buraya geldiğinde bu kişi, yol gösterecek kişi öldü ve Ebrehe Muannemes denilen yerde Esved İbni Maksud adında bir süvari komutanını komutanıyla beraber bir e, ordu gönderdi ve Mekke ahalisine ait malları toplattı. Toplatılan malların arasında Ebu Talib'in de iki yüz devesi vardı. Daha sonra da esir aldığı o Hünate'yi Mekke'ye gönderdi ve Mekke ahalisine şöyle bir, Mekke'nin liderine şu haberi ulaştır diye onu gönderdi. Dedi ki biz, ben Ebrehe Mekke'yi yıkmaya geldim, Kabe'yi yıkmaya geldim ama sizinle savaş etmeye gelmedim. Siz bana karşı gelmezseniz bizim sen, benim sizlerden alıp veremeyeceğim bir şey yok deyip bunu haber verdi. Ve bunun üzerine Abdülmuttalip de bizim de onunla savaşmak gibi bir niyetimiz yok. Onun ile Kabe arasından çekileceğiz. Eğer Allahu Teala ona müsaade ederse Allah'a yemin olsun ki bizim ona gücümüz yetmez. Ve Hünate Abdülmuttalib'e dedi ki o halde benimle gel deyince Abdülmuttalip de beraberinde Ebrehe'nin oraya gitti. Hani ilk savaşan Zunüfer'in yanına gelerek dedi ki başımıza gelenlerin çaresi sende yok mudur? Yardım edemez misin diye söylediği zaman akşam mı sabah mı öldürüleceği belli olmayan bir kişinin sana ne yardımı olabilir deyip e, ama yine de işte o fillerin bakıcısı olan Enis adındaki bir adama haber göndereyim de seni şeye, e, krala haber versin. Krala da şu şekilde haber verdi. Ey kral, bu adam Kureyş'in lideridir. Mekke ticaret kervanının sahibidir. Ovada insanların, dağlarda ise vahşi hayvanları doyurandır. Huzuruna çıkmak için senden istiyor, izin istiyor. Sana karşı bir muhalefeti de yok. Savaşma niyeti de yok. Bunu o halde buna izin ver diye krala haber veriyor. Kral da Abdülmuttalip huzuruna gelince bakıyor ki iri yapılı, güzel yüzlü, çok yakışıklı bir adam ki çünkü Peygamber Efendimizin nurunu üstünde taşıyor. Peygamber Efendimizin nurunun üstünde taşıdığı için o güzellik yüzüne yansıyor. Kral bu görüntüden etkilenmiş ve onunla aynı yere oturmuş. Aynı sofraya oturmuş. Bu esnada da Abdülmuttalip, ey kral, benim senden bir isteğim vardır. O da iki yüz devemi alıkoydunuz, ben bu iki yüz devemi senden geri istiyorum deyince kral önce şaşmış. Sonra demiş ki ey benim sana bir saygınlığım vardı. Seni görünce senden bir hoşluğum oldu. Sana karşı bir saygınlık içerisindeydim ama şimdi o saygınlığım yerini nefrete bıraktı. Ben beklerdim ki senin Mekke'nin işgalini önlemek için benimle konuşmanı. Çünkü burası sizin için aziz olan, mukaddes olan bir yeri savunmak yerine sen kendi develerini istiyorsun deyince Abdülmuttalip şu önemli hususu ortaya koydu. Dedi ki ey kral, iki yüz, ben iki yüz devenin sahibiyim. Kabe'nin de bir sahibi var, o onu elbette koruyacaktır dediği zaman Ebrehe hiçbir zaman onu benden kimse koruyamayacak diye büyük bir söz etti. O zaman Abdülmuttalip şöyle dedi. İşte sen, işte o. Bu kadar dedi. Yani işte sen, işte o. Şimdi göreceğiz babında bir e, e, konuşmadan sonra kendi develerini aldı, Mekke'ye döndü. Mekke ailesiyle beraber dağlara çıktılar. Yani Allah Celle Celaluhu'nun Kabe'siyle Ebrehe karşı karşıya. Arada hiçbir engel yok. Onunla savaşacak bir ordu yok. Ebrehe Mekke'ye saldırmak istediğinde en önde giden fil diz çöktü. Ne yaptıysalar kafasına e, balta saplarıyla da vurdular. Her türlü işkence, eziyet yapmalarına rağmen o deve yerinden kalkmadı. Çünkü Allah Celle Celaluhu izin vermedi. Ne zaman ki Yemen tarafına çevriliyor, koşarak gidiyor. Mekke'ye çevrildiği zaman tekrar olduğu yere diz çöküyor. Sonuç olarak o deve o, o savaş içerisindeki o topluluğun içerisinde kaçıyor dağlara doğru. O topluluk Mekke'ye doğru ilerlemeye başlayınca Allah Celle Celaluhu ebabil dediğimiz bugün sığırcık kuşlarına benzeyen o kuşlara benzer kuşlar gönderiyor ve o kuşların taşıdığı taşlar üç tane, hem gagasında hem iki ayağında üç tane taş taşıyan o kuşlar, o attıkları taşlar her değdiği askeri delip geçiyor ve darmadağın ediyor. Hani ayeti celilede geçen onlar yeyinmiş ekin yaprağı gibi oldular diyor ya, aynen o şekilde oluyor. Ve bu durumdan sonra kaçmak istiyor ordu. Ve Ebrehe de kaçmak istiyor. Allah Celle Celaluhu ona da bir hastalık veriyor ki öyle bir hastalık etleri parça parça dökülüyor ve döküldüğü yer iltihap kapıyor. Burada şöyle bir e, ibare var. Diyor ki öyle bir hale geldi ki diyor en son kuş yavrusu gibi oldu diyor. Yani ne eti kaldı ne kemiği kaldı ve bu şekilde zelil bir şekilde yok oluyorlar. Ve işte bu durum e, bu durum Allah Celle Celaluhu'nun kendi Allah Celle Celaluhu'na karşı gelenlerin sonunun ne olduğunu ortaya koyuyor. Burada bir olay daha var ki Abdülmuttalip bir şey yapamayacağını gördüğü zaman oradan develerini alıp geldiğinde Kabe'nin halkasına tutuyor ve hep birlikte dua ediyorlar. Ya Rabbi, bu senin mukaddes yerin. Burası sana ait. Senden yardım diliyoruz, burayı korumanı diliyoruz diye dua ediyorlar ve sonuç olarak Allah Celle Celaluhu orayı kuruyor. Buradaki Anlatılan olayın aslında bizler için ibretlik yönleri var. Birincisi, o topluluk her ne kadar müşrik olsa dahi, o topluluk her ne kadar putperest olsa dahi Kabe Allah Celle Celaluhu'nun evi. İçi putlarla dolu olsa da Kabe Allah Celle Celaluhu'nun evi ve Allah Celle Celaluhu kendi evini koruyor. Kime karşı? Zalime karşı. Hak ve batılın savaşı her zaman devam edecek. Adem Aleyhisselam'la başladı, kıyamet kopana kadar devam edecek. İşte burada hak ve batılın savaşı ortaya çıktı. Çünkü orada Ebrehe batılı temsil ediyordu ve hakkı yıkmak için gelmişti. Ama Allah Celle Celaluhu buna müsaade etmedi. İkincisi, Abdülmuttalib'in Allah Celle Celaluhu'na karşı olan inancının ne kadar büyük olduğunu gösteren bir ibaredir burası. Peygamber Efendimizin babası, şey dedesi olarak, o nuru taşıyan kişi olarak ne kadar Allah yolunda azimli ve kararlı olduğunu, Hanif dine ne kadar şey bağlı olduğunu ortaya koyan bir durumdur. Üçüncüsü, bu olayla birlikte Kabe'nin, yani haremin güvenliğinin, güvenilirliğin Allah Celle Celaluhu tarafından sağlandığının ortaya çıkması sonucu olarak Arapların Mekke ve Mekke ahalisine olan saygınlığın artması sonucu olarak peygamberliğin, nübüvvetin gelmesinden önce peygamberliğin altyapısının oluşmasının bir göstergesidir. Güvenli olması, insanlar tarafından yağmalanmaması, savaş edilmemesi, oraya saldırılmaması, orada güvenli bir peygamberliğin altyapısının açılması açısından önemlidir. Bir diğer husus ise bir topluluğun içerisindeki çürük elmaların, hainlerin Allah Celle Celaluhu tarafından nasıl zelil edildiğini, nasıl yok olduklarını, toplumun içerisinde nasıl böyle insanlar tarafından ifrit olarak görülen, insanlar tarafından dışlanan bir hale geldiklerini, Taiflilerin yaptığı olay sonrası nasıl aşağılandıklarını gösteren bir olaydır. Rabbim her daim haktan yana olup, hak için mücadele eden, haktan yana olup, hak ile beraber dünyada yaşarken dünya üzerinde hak için savaşan kullardan olmayı bize nasip eylesin. Rabbim her daim peygamberi ve peygamberin getirdiklerini anlayıp kavrayan kullardan olmayı nasip eylesin. Rabbim her daim hakkı hak bilip haktan yana olmayı, batılı batıl bilip batıldan uzak kalmayı hepimize nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.